I have to start from the beginning. We are coming.
İçişleri Bakanlığı'nın Covid-19 yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle aldığı tedbirler sonucu evde kalan 65 yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olup evinde alışveriş yapacak kimsesi olmayan vatandaşların market alışveriş talepleri Alanya Belediyesi tarafından karşılanmaya devam ediyor. Alanya Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, Alanya'da yerleşik yaşayan Alman çiftin market alışveriş talebini de karşılayarak aldıkları ürünleri Alman çifte teslim etti. Alanya Belediyesi bu süreçte yerli yabancı, Alanya'da yerleşik yaşayan 65 yaş üstü vatandaşları talep etmeleri durumunda alışveriş hizmeti vermeye devam edecek. Verilen alışveriş hizmeti hakkında bilgiler veren Alanya Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürü Bilal Nurgül, 65 yaş üstü vatandaşlarımız koronavirüs tedbirleri kapsamında evlerinden çıkamadıkları için talep etmeleri durumunda biz kendilerine alışveriş hizmeti sunuyoruz dedi.
When we can go out again, do you know?